Covid on dokuz salgını kapsamında Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından on altı Mart tarihinden itibaren salgın kontrol altına alınıncaya kadar ülke genelindeki bütün cami ve mescitlerde cemaatle vakit ve cuma namazlarının kılınmasına ara verilmişti. İçişleri Bakanlığı, cami ve mescitlerde cemaatle ibadet edilmesi hakkında seksen bir il valiliğine genelge gönderdi ve yirmi dokuz Mayıs Cuma günü belirlenecek kurallar çerçevesinde öğle, ikindi ve cuma namazlarının camilerde cemaatle kılınabileceği açıklandı. Bu kararın ardından Edirne Belediyesi merkez ve merkeze bağlı köylerdeki camilerde dezenfekte çalışmasına başladı. Belediye ekipleri bu çalışmalara ilk olarak UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği tarihi Selimiye Camii'nde başladı. Cuma namazının kılınacağı camiler arasında yer alan Selimiye Camii ekipler tarafından dezenfekte edildi, bahçesi temizlendi, sosyal mesafenin korunması için bantlar çekildi. Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın talimatıyla dezenfekte çalışmalarına başladıklarını belirtti.
Sokağa çıkma yasağı nedeniyle çok da güzel geçirdik. Öncelikle Edirne halkının sokağa çıkma yasağına Öncelikle Selimiye Camimizden, bu bizim tacımız olan, şehrimizin tacı olan ve Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği şaheserden başladık ve bahçesinin dezenfeksiyonunu ve temizliğini yaptık. Müftülük görevlisi arkadaşlarımız da çalışmalarına devam ediyorlar. Ee, bu da bahçelerinde dezenfeksiyon ve temizlik işlerini yapacağız camilerimizin. Bu camilerimizin merkez köylerine de gideceğiz. Merkez köylerimizdeki camilerimizi de bahçelerinin temizliğini yapacağız. Bu anlamda da e, halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu normalleşmeye başladığımız bu dönemlerde biz de Edirne Belediyesi olarak bütün önlemlerimizi son e, hızıyla devam ettiriyoruz. Çünkü biliyoruz ki biz bu pandemi sürecinde, bu e, virüsün salgın sürecinde çok iyi başarılar elde ettik. Ama önemli olan sosyal mesafeyi koruyarak ve maske takarak ve gerekli bütün çalışmaları yaparak da bu normalleşme sürecini çok iyi bir şekilde şey yapmamız gerekiyor, devam ettirmemiz gerekiyor.
Tanrıkulu, Edirne halkından kurallara dikkat etmelerini istedi.
Halkımızın sosyal mesafeye uyması, maske takması, ellerini yıkaması ve kalabalık yerlerde uzun süre kalmaması gerekiyor ki biz bu başarıya ulaştığımız ve e, tüm dünyaya örnek olan pandemi çalışmamızı da bu şekilde devam ettirelim. İkinci bir dalgaya maruz kalmayalım. Cuma namazı kılınacak olan camilerimizde, köy camilerimizde ve merkez camilerimizde belirlenmiş durumda müftülük tarafından ve oralarda da ilk cuma namazımızı bu şekilde pandemi sırasında kılınmış olacak.
Cuma namazının kılınacağı camiler ise şöyle: İkinci Beyazıt Camii, Beylerbeyi Camii, Darülhadis Camii, Fatih Camii, Gazi Mihal Camii, Hacı İlbey Camii, Hacılar Ezanı Camii, Hasan Sezai Dergahı Camii, Hoca Ahmet Yesevi Camii, Hazreti Mevlana Camii, Kapıkule Fatih Sultan Camii, Karaağaç Yeni Camii, Lala Şahin Paşa Camii, Lari Çelebi Camii, Muradiye Camii, Sanayi Camii, Selimiye Camii, Sitti Sultan Camii, Süle Çelebi Camii, Şeyh Çelebi Camii, Trakya Üniversitesi Mescidi, Tarım Açık Cezaevi Camii, Taşlık Camii, Üç Şerefeli Camii, Yavuz Selim Camii, Yeşilce Camii, Yıldırım Beyazıt Camii.